Arkadaşlar hayırlı Ramazanlar. Size çok yapımı kolay bir tulumba tatlısı tarifiyle geldim. İnanılmaz kolay ve bereketli. Benim verdiğim ölçüde yaparsanız benim yaptığım kadar çıkar. İnanılmaz çok oldu. dört kiloyu geçkin tatlı vardır herhalde burada. Tahminen. Ben tutturamadım. Çok fazla hamur yapmışım. Az olur diye korktum. Çocuklar çok sevdiği için. Siz bunun yarı ölçüsü de çeyrek ölçüsü de yapabilirsiniz. Çok güzel bir tarif. Altta yazacağım. Hayırlı iftarlar herkese. Arkadaşlar bugün yine tulumba tatlısı yapıyorum. Çok güzel oldu geçen yaptım. Denediniz mi bilmiyorum. İnanılmaz kolay bir tatlı ve çok bereketli. Tulumba tatlısı eğer seviyorsanız başka hiçbir tatlıya gerek yok. Şahane oluyor. Görüyorsunuz. Süper. Şireye atıyorum.